Kuantum fiziği tasavvufun İbn Arabi'nin veya Hazreti Mevlana'nın söylediklerini izah edilebilir, ispat edilebilir hale getiriyor. Ama tamamını değil. Tasavvuf dediğimiz o irfani ve ilmi ledün geleneğini sadece yani virgülünü, belki virgül bile değil, bir ispatı haline getirebiliyor. Ama 10 sene sonra bilim geliştiğinde farklı bir şekilde de bu durumun izahatı yapılabilir. Ama kısacası şu, tasavvuf dediğimiz İslam'ın o manevi özü, hakikati öyle hani bir fizik dalıyla falan çok dile getirilmez. Ha, o yollardan ulaşabilir mi kişi hakikate? Tabii ki de ulaşır. Ama sırrın, hakikatin tamamına vakıf mı olur? Hayır. Asla olamaz. Çünkü sırra, hakikatin tamamına vakıf olduğunu söyleyen biri varsa Allah'ı sınırlamış olur. O yüzden Allah sınıra gelmez. Onu söylemeye çalıştım sohbetin en başında. Her şey odur demek Cenab-ı Hakk'ı ihata etmektir. Sınıra koymaktır. Ve Hak çok cilvelidir. Sınırlandığı yerde durmaz. Anında kaçar. Niye? Çünkü sonsuz ve sınırsız olan bir varlığı putlaştırmak için bir sınıra ihata ediyorsa kişi, cahiliye dönemindeki putperestlikten çok farklı bir şey olmaz. Allah şundadır, bundadır, amenna, ondadır, bundadır ama o Allah değildir. O hak değildir. Haktandır, haktandır demek en doğrusudur. Hallacı Mansur niye o şatiyeyi ağzından kaçırdı? Hallacı Mansur bunu bilerek yaptı. Yaşar Nuri Öztürk'ün Hallacı Mansur eserini okuyanlar bilir. Yani burada da her şey söylenmez. Okumak lazım. Yani bu uğurda biraz gözleri bozmak lazım. Gayret etmek lazım. Biz hala şu cahiliye dönemindeki adetten kurtulamadık. Sorayım, öğreneyim, sorayım, öğreneyim. Yok öyle bir şey. Bu putperest zamanının bir adetidir. Kulaktan dolma bilgi, kulaktan kulağa oyuna benzer. En son kulağına fısıldanan kişi de cümle değişir. Olmaz. Hazreti Yunus, Hazreti Mevlana neden bunu köy köy, kasaba kasaba gezip insanları o sohbeti cananın içine çekip, halkaya çekip anlattılar? Onlar bilmiyor muydu? Onlar bilmiyor muydu fısır fısır söylemeyi? Mektup yazıp göndermeyi bilmiyor muydu? Yani o mektuptan kastım başka bir şey.
Ne yaptılar? Gittiler. Bir adım atanın ayağına gittiler. Dikkat etmek lazım yalnız cümleye. Bir adım atanın ayağına gittiler. Sen de Allah'a bir adım atarsan Allah da sana bin adım atar derler ya. Bunlar önemli. Maalesef günümüzde o kadar çok maddeci ve cahiliye dönemindeki usulleri devam ettiriyoruz ki farkında olmadan bir kitap okumakla kendini alim olduğunu zanneden tipi tipler var. Aziz kardeşim, güzel kardeşim, bir kitap okumakla arif olamazsın. Arif kitapta yazmayan bilginin gönlüne ilham yoluyla inmiş kişidir. Bilmem anlatabildim mi? Arif hakkın aynasıdır, öyle bir kitap okuyarak arif olunmaz. Bir kitap okuyarak Hacı Bektaş olunmaz, Yunus olunmaz. Bedel ödeyeceksin. Neyin bedelini? Nefsin istek ve arzularının zıttını yaparak bedel ödeyeceksin. Niye haramlar ve helaller var İslam'da? Bunu düşünmek lazım. Yani sadece cennet cehennem için mi var? Yoksa halifetullah olarak bu yeryüzüne gönderilmiş kulun onlar ilahi yasaları mı? Öyle ortaya bir soru attım.